Merhaba, hoş geldin. Bu videoda kağıttan origami dinozor yapacağız. Gördüğünüz gibi dikdörtgen kırmızı bir kağıt kullanıyorum. Bir tarafı renkli, bir tarafı da beyaz. Kağıdımızı bu şekilde koyuyoruz. Ortadan bu şekilde katlıyoruz. Ardından açıyoruz. Katladığımız çizgiye gelecek bir şekilde bu şekilde tekrardan her iki tarafı da katlayacağız. Dik hale getiriyoruz. Bu köşeleri tutuyoruz. Bu çizgiye doğru getirip üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Bu şekilde bir görünümümüz oldu. Şimdi tek tek her köşeyi bu şekilde açıyoruz. İçeri doğru katlıyoruz. Katlama yerinden. Bu şekilde oldu. Şimdi buraları önce bu şekilde katlıyoruz. Ardından böyle olacak şekilde tam çizgiye getirip katlıyoruz. Diğer taraf için de aynısını yapıyoruz. Bunlar dinozorumuzun ayakları.
Ve buraları bir daha bu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde bir görünüm oldu. Aynısını burası için de yapacağız. Ve bu şekilde görünümümüz oldu. Şimdi kağıdımızı ters çeviriyoruz. Şu köşelerinden tutup ortadaki çizgiye doğru katlıyoruz. Önce burası. Şimdi kağıdımızı bu tarafa doğru katlıyoruz. Dinozorumuzun ayaklarını aradan çıkartıyoruz. Bacakların hepsini şu şekilde bu tarafa doğru katlayıp ucunu da şu tarafa katlıyoruz. Şimdi dinozorumuzun kafa kısmını yapacağız. Burayı tutuyoruz.
Bu şekilde kafasını yukarı kaldırıyoruz ve kafa kısmını da yine bu şekilde katlıyoruz. Böylece kağıttan dinozorumuz bitmiş oldu. Siz de kendiniz evinizde, kendi ellerinizle birkaç dakika içerisinde böyle bir dinozor yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.